Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca ya Toca World'da eee, size evimi göstereceğim ama bu hileli bir eee, Toca World. Happy Mod'dan yükledim. Happy Mod'dan pardon. Konuşamadım iki saat. Şimdi size evimi gezdireceğim. Eee, ilk önce şurası böyle bahçe. Eee, burada böyle bitkiler falan var. Eee, suluyorum falan. Burada e, masa var. Yemek falan yiyorum. Sonra bunu niye buraya koydum bilmiyorum. Şunu yerdeki şeyi. Sonra burası kapı, böyle açıyoruz falan. Geçiyoruz. Ee, burası mutfak. Böyle bir sürü bardak falan. Bütün her şey var. Burada işte e, tava falan var. Sonra tepsi küçük. Burada böyle abur cuburlar, yiyecekler falan var. Sonra e, burada dört tane puf falan var. Normalde ben burayı şey yapacaktım, yetimhane yapacaktım ama yetimhaneden vazgeçtim. Yeni yeni bir yetimhane yaptım çünkü bu ev çok küçük. Ben iki katlı sanıyordum. Ee, evet böyle bir yatak gibi bir şeyimiz var. Işıklar açılabiliyor. Burada yine sulayabileceğimiz çiçekler var. Evet. Sonra e, burada arkadaşlar böyle bir banyomuz var. Banyomuzda bayağı bir ayrıntı var bu arada. Size Aa para düştü, bekleyin. Ay çöpe atacaktım da. Çöpe aç, çöp koymamışım. Koyarım. Burada kalsın. E, şimdi ilk önce dolapta böyle şeyler var. E, yüz maskesi falan. Sonra e, kurutma makinesi falan. E, su neyi deniyordu buna? E, suyun rengini değiştiriyor işte. Bunlardan var. Duş falan var. Oje var. E, sonra burada işte şeyler var. Bakın böyle. E, diş macunu falan var içinde bunun. Zaten tuvalet, bildiğimiz tuvalet arkadaşlar. E, sonra zaten e, banyomuz normal banyo. Burada benim bütün makyaj aletlerim var. Bakın böyle. Fırçalardan tut ojeye kadar. Ee, neyse çok güzel. Burada benim masam var. Açık tutmuşum şeyi, pardon. Ee, burada at yarışında birinci olmuştum. At yarışı şey de burada bu arada. Ee, neyse. E, peçete falan var. Bu galiba bebek pudrası. Galiba, bilmiyorum. Koyalım. Ee, burada benim giysilerim var. Tokam falan. Zaten şurada bir sürü giysim vardı. Bakın. Ay. Burada benim kızım var. Kızım yani ben benim var. Ben varım. Ee, bu benim gecelik elbisem. Ee, o yüzden şu an yatıyor ama havayı gece yapmadım. Neyse arkadaşlar, evim bu kadardı. Çok hızlı oldu. Kaç dakika oldu? iki dakika olmuş. iki dakikada anlattım. Çok güzel bence. Ee, neyse anlatacağım başka bir şey yok herhalde. Ee, eğer benim yaptığım e, şu yetimhane falan bütün her yeri görmek istiyorsanız yazın arkadaşlar. Ee, ben kafe yapmıştım. Kafeyi göstereceğim. Çok güzel ayrıntılı bir yer oldu. Ve bütün ayrıntısına kadar yaptım. İsterseniz videoyu çeker gösteririm. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.